Ya şimdi ben bunu bilmiyordum, bu hikayeyi. Meğersem biliyormuşum. Meğersem beş bin dört yüz üç sayılı bir kanun varmış. Bu kanun Toprak Koruma ve Arazi Kullanımı Kanunu'ymuş. Daha iki bin beş yılında çıkmış. Sonra ama bir buçuk yıl evvel Orman Kanunu değiştiren bir kanun varmış.
Oraya ekledim.
O kanunun değişikliği sırasında bir otuz yedinci madde gelmiş. otuz yedinci maddeyle kanunla demişler ki arkadaş devletin hazine malı değil ama insanların mallarının içinde böyle mülkiyet anlaşmazlığı var. İki yıl arka arkaya ekmiyor. Böyle tarlaları bulacak devlet, komisyon kuracak, onların elinden alacak, e, kiraya verecek, kira parasını da o, o, o çiftçiye verecek demişler. Bir buçuk yıl evvel demişler bu kanun. Bu kanun çıkınca bu kanunu Anayasa Mahkemesi yükselir lan olmaz mı? Çiftçileri sanayicilere satıyorlar, çiftçileri mülkiyet hakkını gasp ediyorlar deyip de Ana Muhalefet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi yani Anayasa Mahkemesi'ne gitmemiş.
Biz zannediyorlar.
Adnan Çobanoğlu ve arkadaşları da bu konuyu biraz es geçmişler. Çok çalışmamışlar, hiç gürültü etmemişler. Sadece bu İzmir'de yaşayan bir çiftçi hukukuyla çok uğraşan Ali Bey, Ali Bülent yok, Ali Bülent diye bir adam var, bir tane bir adam, gazeteci bir adam var burada, uzun boylu.
Ali Ekber mi?
Ha?
Ali Ekber mi?
Ali Ekber. Sadece Ali Ekber, ulan boktan bir iş bu iş demiş bir buçuk yıl evvel, kapanmış. Şimdi bir buçuk yıl sonra bir tane yönetmelik yayınlanmış üç gün evvel. Bu yönetmelikte işte bu söylediğimiz naneyi açıyor. Biz Avukat Murat'la beraber bunu duyunca dedik ki yahu biz yönetmeliğin aleyhine bir Danıştay'a dava açalım. Açtığımız davada Anayasa Mahkemesi'nin otuz yedinci maddesinin anayasaya aykırı olduğunu söyleyelim. Bir dava dilekçesi yazalım. O şimdi yazıyor. Ama bize müvekkil lazım. Şimdi müvekkil bu tip müvekkil yani mahkeme konusu siz kimsiniz lan, tarlan yok, bokun yok demesin diye sen Çiftçiler Sendikası olarak var mısın? O incirci Servet Ali benim arazimde boş bölüm var, tapusu var, fotoğrafını çekerim, davacı olurum, altına böyle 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 bir davacı listesi yaratıp kamuoyuna çıkıp e, bir gürültü edelim, bu enteresan bir konu diye düşündüm ne diyorsun?
Şimdi abi o yasa çıktığında biz C H P'ye de başvurduk aslında, söyledik. Biz e, araştırdık. Biz dava açamıyorduk Anayasa Mahkemesi'ne.
Tabii onlar için.
Heh, biz açamadığımızdan dolayı biz ona hani açalım mı nasıl olur diye bir araştırdık. Biz açamıyoruz. Hani muhalefet partisinin Yerini açmadı. E, hiçbiri demek ki somut bir şey yapmadılar bu bunda.
Size, size savunmaları neydi? Yani açsana lan deyince düşünelim mi diyorlar.
Hiçbir şey. Ay ay değerlendireceğiz filan dedilerdi. Hani biz çünkü bu, o dönemde bunun basına yansıttık. Bu yönetmeyi, bu yasadan önce aslında miras hukuku değiştiydi beş altı yıl önce. Orada da benzeri bir numara var.
Tabii.
Yani
Toprak toprak biraz büyüsün ufalmasın.
bu olmasın, tarım yapanına alacak.
Mirasta bile.
Eğer ki anlaşamazlarsa komşusuna devlet satacak şeklinde miras. O zaman da biz bunları şey yaptık ama vatandaş doğrudan bu işte yaşamadığından dolayı
Teorik olarak bir cümle olarak görüyor.
biz de hep bunları yani birçok yazıda şeyde dillendirdik. Şimdi gelinen noktada e, bu şey bunu e, önünü açtı aslında. Bunlar e, geçen yıllar başlayan bu tarım organize ihtisas sanayi bölgesi adı altında olan işler var ya, hazine arazilerinin şirketlere hibe edilmesi veya ucuz paha, etrafındaki arazilerin de e, acele kamulaştırmayla el konularak şirketlere örtü altı tarım adı.
Tabii tabii tabii. Altın madeni çıkacak, vermiyor mal sahibi tarlasının altına girilmesini, bu alıyor, ona veriyor.
Ha, ona veriyor. Bu Kınık'ta mesela bu o tarıma dayalı o, o ihtisas organize sanayi bölgesi ilan edildi. Oradaki bu hatta e, bir ton sıkıntılar var o konuda da. Hep dillendirdi. E, gelinen nokta öyle bir şey ki bu son domates ve benzeri eylemler aslında o eylemler küçük çiftçi eylemi değil. Orta çiftçi.
Tabii tabii. Koca koca kamyonlarında eylem yapıyor adam ya.
Yani tabii orta çiftçi şey değil yani, bir küçük çiftçi şey değil.
Doğru, doğru.
Çünkü artık sıra onlara geldi.
Tabii.
Yani küçük çiftçilere belli bir
Ufak zaten bitti gitti. Bunlar bile şimdi kork korkuya girdiler.
heh, bunlara geldi. Şimdi bu yönetmelikle aslında bunlar eee, el koyup satma işi pahalıya olduğundan dolayı şirketler açısından bir yıllık başlayan bir kiralama şeyle başladı ama bu bir yılla kalmaz. Yani o çünkü mesela şeylerden birinin sanayici kadının birinin açıklaması var. Talep edip duruyorduk en nihayetinde oldu diye.
Tabii canım, tabii bekliyorlar orada.
Bekliyorlardı o politika. Biz bunu, e, bu yönetmeliği bunlar yasaya bağladılar. Biz e, ne yapabiliriz? Benim kafamda sen yazmadan önce de oldu. Ben hatta o akşam Fevzi'yi aradım. Bizim yönetimdekileri de dürtüklüyorum. Hani E, şey,
Ne düşünüyor çocuklar, arkadaşlar mesela?
şimdi net bir şey hiç kimse bu konuda bilgisi olmadığından dolayı ağırlıklı bir şey yapalım yok. Senden aldığım bilgiyle yeniden görüşeceğim ben arkadaşlarla.
Yani hem hukuk yapalım hem siyaset yapalım demeniz lazım.
Tabii tabii.
Bir, hukuk yapacaksanız bir davada davacı görünelim. İki, ama siyasette gene ortancalara gelmiş kamyonlar, domatesler demeye, bu konunun siyaseti yapmaya siz onu biliyorsunuz zaten, yapıyorsunuz.
Aynen. Hayır, biz şimdi hayır o, o zaten bizim alanımıza ilişkini biz onun dilini şeyini hatta biz şimdi dün basın açıklaması e, yayınladık, onu ben sana Word'ünü atarım şimdi. O ayrıntılı ve şimdiye kadar kullandığımız dilden daha politik bir dil kullandık sendika olarak.
Hı.
Yani şimdiye kadar da politik kullanıyoruz ama bazen e, şey yapıyoruz hani köylü, çünkü hepsi solcu değil ki bizim hitap ettiğimiz kesimin üyelerin hepsi devrimci vesaire değil ki.
Arttırdık.
Ondan dili şey yapmaya çalışıyorduk ama bu sefer sert kullandık biraz daha. Çünkü hak ediyor. Yani bu iş daha bir
Siyaset gerektiren bir olay.
olay. Ha bu sol partiler ise hakikaten beceriksiz ve kafaları bu konulara yatmıyor.
Doğru. Evet.
Yani
Yani sadece basın açıklamasıyla olacak sanıyorlar ya. Ulan basın açıklaması dediğin ne lan ya?
abi onun içeriğini bile ya, doğru düzgün yapmıyorlar ya. Hangi üyesine gitsen, hangi bak istisnasız ki ben sol partiliyim yani sonuçta arkadaşlarımız o. Hangi üyesine gitsen tarım konusunda ne düşünüyorsun dese hiçbir şey bilmiyor. Bu çiftçileri ne yapalım desen hiçbir şey diye. Ya bu bir politik bir şey. Biz bu işi başlarken keyfimize yapmadık ki. Ö D P vardı. Ö D P o dönem yoğun bir neoliberal tarıma saldırı vardı. Parti onu gördü, beni de oraya zorladı mesela. Yani o zaman görünen bir şeyi şimdi daha homojen olmasına rağmen partiler görmüyor.
Bir şeyler oluyor. Doğru söylüyorsun. Çok doğru. Yani şimdi sen arkadaşlarınla konuşurken mesela onlar, onlar kendimi onların yerine koyuyorum. Sana Adnan, biz tek başımıza dava açacaksanız dava açma kararı alalım. Vekaletnamemizi avukatlar da var, yoksa da veririz. Avukatımızla dava açalım. Basına açıklama yapalım. Çiftçiler Sendikası bu konuya ilişkin Danıştay'a gitti diyelim diyebilirler. Olasılık biri bu. Sana sesleniyorlar ekibin ve M Y K.
Yönetim kurulu. Veya diyebilirler ki böyle değişik değişik insanlar, gruplar, birileri değişik davacı grupları dava açıyorsa, Danıştay'a gidip Anayasa Mahkemesi aykırılık iddia ediyorlarsa, Selami ile Murat dilekçe yazıyorlarsa, orada e, vekaletnamemiz bile var onlarda. Vekaletnamemizi kullansınlar, tamam davacılardan biri olalım kararı verebilirler. İki, sana söylüyor onu arkadaşlar. Üçüncüsü, biz burada ötmeyelim, konuşmayalım. Şu ya da bu nedenle gerekçesi size ait. Biz burada dava da açmıyoruz. Bu konuya çok canhıraş girmiyoruz. Çünkü Türkiye'nin tarım politikasında bu yönetmelik ya da bu kanun o kadar da şey değil. Ee, o, o kadar da kötü değil. Avrupa Birliği ile ilişkiler itibarıyla Avrupa Birliği bile
Yok onu demezler. İki, iki şeyi değinilebilir, tartışılabilir. Ben de hani benim e, bana göre birlikte açmak en güzeli.
evet yani çok sayıda e, değişik davacılar olmalı.
Aynen. Ha biz zaten e, o işin fikri, politik e, şeyi olacağız. Yani bizim kadar o konulara kafa yoran e, başkası olmayacak.
Yani tek tek <laughs> evet.
O nedenle hiç benim o konuda şeyim olmaz. Hani arkadaşlarla görüşürken de bu düşüncelerimle görüşürüm. Hani tek açalım derlerse sanmıyorum. Hani öyle bir öneriyi e, öyle yapalım. Çünkü biz e, hiçbir arkadaşım de biz öne çıkalım diye bir derdi yok. Önemli olan bu işin
Yürümesi.
yürümesi, önemli olan bu işin kamuoyunda e, fikrin geliştirilmesi. Asıl önemli bu. Mesela ben bazen bu bana kitap basacağım diyorlar. Yazı istiyorlar. İstediler bir seferinde bu e, Hakan diye bir oğlan var burada yurtta. Ondan sonra şey yaptı. İşte e, kitap evi imza istedi. Ki başka yerde yayınlanamaz, edemez, kalamaz para. Dedim yok. Benim yazdıklarımı isterse hiç adımı koymasınlar. Yeter konu savunsunlar.
Bir, evet yani. Daha ne yapacağım? Ne
Ben dedim ben başka bir şey istemiyorum. Yani istemiyorum.
telif telif.
Hiç dedim. Benim adı alıntıyı yazmasınlar şunu dedim. Yeter ki o fikri savunsunlar. Benim istediğim bu. <laughs> Yani benim.